Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde sizlere elektrik devrelerinden bahsedeceğim. Elektrik devrelerinde seri ve paralel bağlı devrelerden bahsedeceğim. Öncelikle karşımızda seri bağlı bir devre var ve seri bağlı devrelerde hemen şöyle bir bahsedelim. Burada bir direncim var. Burada da farklı bir direncim var. Şekildeki gibi birden fazla direncin ard arda bağlanması sonucu seri bağlı devreleri elde ederiz. Ve burada hemen başlayalım bakalım. Seri bağlı devrelerde akım, potansiyel ve direnç, eşdeğer direnci nasıl hesaplıyoruz onları konuşalım. Arkadaşlar öncelikle ana koldan bir akımım geçti. Benim bu akımım devrede birden fazla direnç bu şekilde seriyle bağlanmış olsa şöyle geliyorum. Akımımın izlediği yolu takip ediyorum ve R1 direncinin üzerinden geçen akımıma I1 dedim. Daha sonra akımım aynı şekilde devam etti. R2 üzerinden geçen akıma da I2 dersem burada arkadaşlar ana koldaki geçen akımım R1 direncinin üzerinden geçen akım, R2 direncinin üzerinden geçen akım hepsi aynı akımdır. Dolayısıyla birden fazla da direncin üzerinden geçiyor olsa benim ana koldaki akımım hepsine eşit olur. O yüzden birincisi bilmem gereken seri bağlı dirençlerin üzerinin hepsinden aynı akım geçer arkadaşlar. İkincisi burada eşdeğer direnci bulurken bu kaç tane devrem olursa olsun bizim şeklimizde 2 tane var ama 3, 4, 5 fark etmiyor. Birden fazla seri bağlı direnç bu şekilde bağlandığında eşdeğer direnci bulurken hepsinin toplamlarını böyle alabilirim. Hepsini toplayarak eşdeğer direnci bulabilirim. Son olarak arkadaşlar devrenin üretici potansiyelini hesaplarken öncelikle şöyle geliyorum. Seri bağlılarda benim pilimin bir kısmını R1 direncim, bir kısmını da R2 direncim kullanır. Ve burada V1'i hesaplarken Ohm kanunundan daha önce de konuşmuştum. Burada da yer verdim. Ohm kanunu gereği arkadaşlar bir devrenin üzerindeki potansiyeli hesaplarken üzerinden geçen akımla direnci çarparak buluruz. Ve V1'i hesaplarken burada I çarpı R1'den bulabilirim. Bu devrede harcanan enerji bu kadardır. Diğerinde ise V2'yi bulurken gene üzerinden geçen akım, hepsinde gene aynı akım geçiyor. Çarpı direnç dersem V2'yi de buradan hesaplarsam o zaman ana koldaki V'yi yani devrenin üretecini hesaplamak istersem V1 ile V2'yi toplarım. Yani benim devremin ana kolundaki üretici kaç tane direnç bağlı olursa o kadar dirençlerine göre ve üzerinden geçen akımlara göre bunu paylaşarak kullanırlar. Hepsini bu şekilde hesaplayabilirim.
Peki gelelim paralel bağlı dirençlerde ne oluyor? Paralel bağlı dirençlerden bahsedelim. Paralel bağlı dirençler şekildeki gibi arkadaşlar bu şekilde bağlanır. Yani benim devreden çıkan ana kol akımım buradaki tele ve yukarıdaki tele bölünür. Ve ben burada yukarıya gidene I1, buradaki geçene I2 dersem benim R1 direncimin üzerinden I1 akımı, R2 direncimin üzerinden I2 akımı geçer ve devrenin ana kol akımını bulurken burada akımı kaça paylaştırırsam hepsini bu şekilde tek tek toplarım arkadaşlar. Ana kol akımında bunları yapacağım. Devrenin burada eşdeğer direncini bulurken şekildeki gibi 1 bölü R eş, 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 yapacağım. Bunlarda dikkat etmem gereken mesela arkadaşlar bana R1 direncinin 3 ohm olduğunu söylediler. R2 direncinin de diyelim ki 4 ohm olduğunu söylediler. Ben burada 1 bölü R eşi bulurken geldim dedim ki 1 bölü 3 artı buradaki gibi 1 bölü R1 1 bölü R2 yapıyorum. 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 yaptım. Burada eşdeğer direnci bulurken paydaları genişletiyorum. Ve burada 4 bölü 12 artı 3 bölü 12 yaptığımda toplamda 1 bölü R eşim 7 bölü 12 gelir. Ama benim burada dikkat etmem gereken R eş 7 bölü 12 demek değildir. O yüzden burada ters çeviriyorum. Her iki ifadeyi de ters çevirirsem R eşi bulurken 12 bölü 7 şeklinde bunu da ters çevirmeyi unutmayacağım. Bu önemli bir detaydır. Birçoğumuz burada çünkü yanlış yapıyorlar. Eşdeğer direnci bulurken bunu yaparım. Burada bir tane daha formülüm var. Arkadaşlar burada R eşi bulurken diyor ki dirençlerin çarpımlarını toplamlarına bölerek de hesaplayabilirsiniz. Bu benim işimi oldukça fazla kolaylaştıran olacak. Ama ancak bunu unutmamam gereken olay sadece iki tane dirençte geçerli. Yani ben 3 tane direnci R1 çarpı R2 çarpı R3 şeklinde yazamam. Devrede sadece 2 tane direnç verilmişse bunu kullanabilirim. Gelin bir de hemen bu 3 ile 4'ü hesaplayaraktan bu değerleri kullanarak hemen hesaplayalım. Çarpımlarını yani 3 ohmla 4 ohm'un çarpımını toplamları olan 3 artı 4'e bölersem buradan 12 bölü 7 olan eşdeğer direnci de işte kolaylıkla hesaplayabiliyoruz. Burada işimizi kolaylaştıran bir formüldür bu da. Devredeki V'ye yani potansiyele baktığım zaman arkadaşlar paralel bağlı dirençlerde her iki nokta arasındaki benim potansiyelim her zaman birbirlerine eşittir. Buradaki potansiyelim V kadarsa buradaki potansiyelim de V kadar olacak. Gene buradaki potansiyelim V kadar olacak. Paralel bağlı dirençlerin hepsinde potansiyeller iki nokta arası potansiyel birbirlerine eşittir. Bu da çok çok önemli olan bir detaydır. Burada seri ve paralel bağlı dirençlerin nelere bağlı olduğunu konuştum. Şimdi hemen bir tane elektrik devresinde şekildeki gibi bir ampermetre bağlı ve bize 4 ohmluk dirence paralel bağlanan bir ampermetreden bahsetmiş. Ben elektrik akımından bahsederken elektrik akımının eğer ki ampermetre devreye bu şekilde paralel bağlanırsa buradan çıkan akımımız bu yolu takip eder ve burada 4 ohmluk direncin üzerinden akım geçmeyeceği için burada arkadaşlar bu devre, bu direnç kısa devre olmuş olur ve ben bu şekilde devrenin eşdeğer direncini hesaplayacak olursam devrede sadece 6 ve 2 ohmluk direncin üzerinden akım geçeceği için eşdeğer direncim sadece ikisinin toplamı kadar olur. Burada ampermetre bu devreye paralel bağlandığı için buradaki dirence orada kısa devre oluşturmuştur. Bunu bilmiş olalım. Burada bakalım, eğer ki devrede ampermetre yoksa şekildeki gibi gene bu direnci arkadaşlar boş bir tel bağlarsam akımım gene gelir. Buranın üzerinden geçer. Yani akım dirençli olan yolu değil de sadece düz olan teli, yani kolay olan yolu tercih eder ve burada gene akımın buradan dolaşır ve buradaki 4 ohmluk direncin üzerinden geçmeyeceği için devrede gene kısa devre oluşmasına neden olur. Bunlara da dikkat edeceğim devrelerde. Ve arkadaşlar tekrar söyleyelim. Burada hemen Ohm kanunundan bahsettik. Ohm kanunu bize diyor ki bir devredeki direncin iki nokta arasındaki potansiyel ve o direncin üzerinden geçen akıma oranının her zaman bize sabit olduğunu söyler. Biz buna işte Ohm kanunu diyoruz ve genel olarak devrede VIR olarak karşımıza gelir. VIR kanunu olarak da öğrenciler söylemeyi severler. Burada V dediğimiz potansiyel gerilimdir. Birimimiz volttur. Akımımız gene elektrik akımı amperdir birimimiz ve direncin birimini ohm olarak alırsak burada bu şekilde devreyi ifade ederiz. Devrelerde çok fazla kullanacağım ben Ohm yasasını.
Ve arkadaşlar devrelerde işimizi kolaylaştıracak olan bir diğer faktörse devrelerin birden fazla karışık verildiği zaman harflendirme sistemine başvuracağım. Harflendirme sisteminde de şu oluyor. Mesela bana AB noktalar arasındaki eşdeğer direnci hesaplayın dediği zaman ben burada kimlerin birbirleriyle seri paralel bağlı olduğunu görebilmem için harflendirme olayını tercih ediyoruz. Harflendirme olayında da şu oluyor. İletkenin bir ucundan başladım ve buraya A harfi verdim. Önüme başka bir direnç çıkana kadar aynı harfi kullanacağım ve geldim buraya da aynı şekilde A'yı söyledik. Bakın burada devam edemedim çünkü önüme direnç çıktığı için isim değiştirmem gerekiyordu. O zaman iletkenin bir sonraki ucuna geldim. Bu kısma da B demiştim. Gene önüme direnç çıkana kadar aynı harfi kullanıyorum. Buraya B dedim. Gene buraya B verdik. Gene buraya B verdik. Ve başka bakıyorum harflendirme verebileceğim bir köşe kalmadı. O yüzden bu devrede şöyle baktığımda AB arası, BA arası, AB arası. Yani devreyi düzenlersem AB noktaları arasındaki eşdeğer direnci AB arasında 3, 6 ve 2'yi bu şekilde gösterirsem gördüğümüz gibi burada tüm dirençler birbirlerine paralel bağlı oldu ve paralel bağlı olduğunda 1 bölü R eş yapıyordum. 1 bölü 3, 1 bölü 6, 1 bölü 2 yaptım. Paydalarını arkadaşlar bunların 3 ile 2 ile genişlettim ve 6 bölü 6'dan benim eşdeğer direncim 1 ohm geldi. Harflendirmeyi de devrelerde oldukça fazla gene kullanırız. Elektrik devreleri dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde bunlarla alakalı sorular çözeceğiz sizlere.